Merhaba Koç burcu, yükselen burcu Koç ve Ay burcu Koç olanlar. Bugün Mart ayında sizleri neler beklediğini kartlara soracağız. Bakalım Mart ayı sizin için nasıl bir ay olacak? Değnek sekizlisi, başarı ve tılsım sekizlisi. Mart ayı Koç burcu için hızlı, yoğun ve verimli geçecek. Hayatında bir şeylerin çok hızlı geliştiğini ve beklenmedik olaylarla karşılaşabileceğini bize söylemektedir. Belki uzun süredir beklediğin bir haber gelecek ya da bir konuda çok hızlı bir ilerleme kaydedeceksin. Bu ay bolca iletişim, seyahat ve ani kararlar gündemde olabilmektedir. Ee, baş rahibe sezgilerinin bu ay çok güçlü olduğunu ve bazı şeyler hissetmen gerektiğini bize söylemektedir. Bu ay iç sesine güvenmelisin. Her şey hızla ilerlerken iç sesine kulak vermeye sakın unutmamalısın. Ayrıca bu kart bazen gizli bilgilerin açığa çıkmasını da bize anlatmaktadır. Mart ayında bir sırrı öğrenebilir veya perde arkasında neler olup bittiğini öğrenebilirsin. E, Tılsım sekizlisine gelirse kariyerin veya becerilerin üzerinde oldukça çok çalışacağını bize söylemektedir. Bu ay özellikle iş, eğitim e, veya kişisel gelişim alanında yoğunlaşacağın bir süreç olabilir. Yeteneklerini geliştirmek ve bir konuda ustalaşmak için disiplinli bir şekilde çalışırsan güzel sonuçlar alacaksın. Bu ay beklenmedik gelişmelere hazırlıklı olmamız gerektiğini ve e, hayatın hızlıca bir şekilde ilerlediğini bize anlatmaktadır. Bu nedenle sezgilerine güvenmen gerektiğini ve gizli kalan şeyleri fark etmen gerektiğini bize söylüyor ve çok çalışarak da istediğin noktaya ulaşabileceğini unutmamalısın. E, Mart ayı hızlı, sezgisel ve üretken bir dönem e, dönemin olduğunu bize anlatmaktadır. Yeni fırsatlar ve gelişmelerin seni beklediğini bize söylemektedir.